Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu Sinbo yumurta pişirme makinesi SEP 5606'ymış modeli. Yani hepsi burada da şu an en ucuz orada. 149 lira. Çıkartalım. Şöyle bir kullanma kılavuzu artı şey çıkıyor. Garanti belgesi. Başka da bir şey yok. Zaten içinde bir şey kabı var. Suyu ölçme kabı. Rengi açık değil. Aynen resimdeki altın rengiyle buradaki renk aynı değil. Buradaki renk şöyle görünüyor mu? Daha koyu, daha bir hoş görüntü. Buradaki normal direkt demek ki orada boyanıp yapılmış. Bu normal plastik. Şuraları böyle ezik ezik. Neden acaba? Işık altında bak, görünüyor mu bakalım. Demek ki altında ya bir malzeme var ya bir şey var. Bu şeffaf. Ben evde 10 yıldır falan kullandığım paslanmaz demirden olanı var. Şunda şöyle yanında kulpu var tutmaya. Bunda yok. Bu daha şık gözüküyor yalnız. Burada görünüyor mu bilmiyorum. Acayip acayip yabancı yazıyor zaten. Hard, hard, dur, surf başka dillerde ama ölçü farklı farklı yerlerde nedense neye göre onu bilmiyorum. Biz evde çay bardağıyla ayarlıyoruz. Zaten bir iki defa da istediğiniz özelliği yapabiliyorsunuz. Yani şurada bir yerde yumurtanın içi tam pişiyor. Yani çay bardağı olarak. Bu da çay bardağıyla hemen hemen aynı. Şöyle yarım çay bardağında kaç yumurta olursa olsun 1 ya da 5, 7. Yarımda tam pişiyor. Yani herhangi bir sarının etrafı morlaşmıyor. Ama tam pişiyor. Daha da azaldıkça mesela şurada su koyduğunuzda içi tam pişmez mesela. Daha da aşağıda istediğiniz özelliği de daha çok koyduğunuzda daha çok pişiyor. Yani yumurtayı pişirme özelliği o. Şurada yumurtayı delmek için bir demir var ama ucu sivri değil. Bunda yumurtayı zor delinir yani. Bilmiyorum, ölçü kabı bizimkinin kaybolduğu için hiç denemedim. Zaten yumurtayı patlatmıyor bu. Patlatmayı kullanıcı hatasından dolayı yapıyor. Güzel bir kap koymuş. Kırılmayacak şekilde gayet güzel. Ölçü kabı güzel. Şu malzeme de on numara. Sinbo'nun son eskisi kadar kaliteli ürün üretmiyor. Son bir elektrik süpürgesiyle blender almıştık daha önce. Hiç memnun kalmadım. Malzeme kalitesinde aşırı çalmaya başladı. Eskisi kadar değil ama bu bir tık iyi.
Yani çapak falan yok. Plastik iyi. Kaliteli yani. Şunun sadece şuraları demek ki altında acaba malzeme mi var, ne de varsa iyi yani. Şurada ışığı var açtığınızda. Zaten bu ötüyor. Yani su bittiğinde ötmeye başlıyor. Cit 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 diye. Zaten 5 dakikada falan pişiyor. 1 ya da 7 fark etmiyor. Yani 150 liraya iyi. Güzel. Suyu zaten ister bu kapla ister çay bardağıyla buraya koyuyorsunuz. Yumurtaları diziyorsunuz. Yumurta bazıları çatlatıyor falan diyor. Asla çatlatmaz. Yumurta dolaptan çıkarttığınız gibi içine koyarsanız patlatıyor. Bir de yumurtayı koymadan önce dışarıda olması lazım. Yani dolaptan çıkarttığınızda ya da çeşmeden bir şeye su koyup birkaç dakika bekletmeniz lazım. Ana soğukluğu ya da yumurtayı dizdikten sonra kapattıktan sonra açıp su kaynadıktan sonra, dumanlamaya başladıktan sonra bir 10 saniye 20 saniye öyle çalışıp içini ısıttıktan sonra kapatıp birkaç dakika bekledikten sonra yumurtaların o soğukluğu gitmesi lazım ki patlatmasın. Öbür türlü patlatmıyor. Ben bunu 10 yıldır kullanıyorum yani. BİM'den almıştım o Hair firmanın, öyle bir markanınki. Hiçbir şey de olmadı 10 yıldır. Bir de yumurtayı dolaptan çıkarttığında suya tuttuğunuzda kırcal böyle çizikleri bazen çatlak oluyor. Yani az suda durduktan sonra çizgiler anlaşılıyor. Mesela kırcal çatlağın olan yer alta gelirse sıcakta orayı açıyor biraz. Kenarlardan biraz kaçırıyor yumurta ama onu çatlağı üste getirirseniz herhangi bir şey olmuyor. Yani yumurtanız hiç bozulmaz. Buna garanti veriyorum. Biz yıllardan beri kullandığımız için hiç öyle yumurta patladığını görmedim. Patlatma yani sizle alakalı. Makine patlatma. Bu zaten kaynıyor. Suyu bittikten sonra ötüyor. Bitiyor işi 5 dakika sonra. Başka bir şey yok. Yumurtanı zaten kendiniz ayarlayacaksınız. Bu ölçü kabını yani ne desem yalan olur, ben de bilmiyorum. Burada ayrı bir ölçü var. Yani ilk altı. Burada bir ayrı ölçü var. Şurada bir ayrı ölçü var. Hatta bakayım kameradan görünüyor mu? Görünüyor. Buradaki ölçü ne için? Buradaki ölçü ne için? Buradaki ölçü ne için yani bilmiyorum. Ya da hani bu az pişmişin ölçüsü, orta pişmişin ölçüsü. Bu da çok pişmiş. Yani buradaki yumurta yenmez zaten. İçi sapsarı şey mosmor olur. Bu kadar su koyduğunuzda. Yani bu ortalama bir çay bardağından fazladır bunun hacmi. Yarım çay bardağı ilkin deneyin. Daha sonra ya da bunun yarısıyla ilkin bir denersiniz bir tane yumurta. Sizin damak zevkinize uymuyorsa, çok pişmişse bir tık daha indirirsiniz. Ya da kendinize bulunduktan sonra dışını bir kalemle ya da bir şeyle çizersiniz. Hep standart yumurta alırsınız. Hiç ekstra çıkmaz. Bunları zaten istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Bunu zaten yıkanmıyor. Abi herhangi bir suya vurulmuyor. Bu sadece üstünü silersiniz ya da kireç olduğunda porçözle ya da sirkeyle temizlersiniz en fazla. Bunlar da zaten pislenmiyor kolay kolay.
Ha, bu daha şık metal olandan. Ha, belki kırılmaz ya. Bu çok kalın, güzel yapmışlar. Sinbo eskisi kadar kaliteli değil ama yine bu güzel olmuş. Bunu beğendim. Yani yumurta ile alakalı, pişirme alakalı bildiklerimi anlattım. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Herkese kolay gelsin.